Evet sevgili hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Yine bir hoş geldiniz parçasıyla karşılamak istedim sizi.
Başladık.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Ben gayet iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Mikrofonumu da böyle sonradan aktive ediyorum ki yakın olduğunda enstrümanda patlama oluyor diye. Temsil sistemlerinde devam ediyoruz.
Bugün devam edeceğiz.
İki program yaptık ama doyum olmuyor.
Temsil sisteminde iki program yaptık.
Yorumlar da evet, temsil sistemine dair.
Temsil sistemi NLP'de değil.
Evet, NLP'de değil. NLP'de bayağı bir yol kat ettik çünkü.
Yol aldık değil mi?
Temsil sistemlerinden devam edecek olursak o keyifli sohbetin tam da böyle keyfinde bırakmıştık.
İnşallah. Öyle yapıyoruz.
Tabii burada şeyi anlatıyorduk daha çok. Görsel, işitsel ve dokunsal insanların yapılarını anlatıyorduk ve nasıl anlayacağımızı, özelliklerini anlatıyorduk.
Dokunsal özelliklerini. Doğru.
Buradan devam edecek olursak hocam, değerli bilgilerinize.
İnşallah. Estağfurullah. Öncelikle ben sizi tanıdıktan sonra birçok enstrümanı çaldığınıza şahitlik yaptım. Gerçekten harika bir şey. Yani insan bazen zannediyor ki tek bir enstrümanı kullanan insan yalnızca onun üzerinde uzmanlaşmış, diğer enstrümanları kullanamayabilir mi acaba diye.
Evet. Gibi diye.
Fakat şu anda net olarak anlıyorum ki gerçekten müzikle ilintili olan insanlar, özellikle enstrümanlar kullanan insanlar birçok farklı enstrümanı hem de nitelik olarak farklı enstrümanı rahatlıkla çevirmeyi veya onları çalmayı becerebiliyorlar, kullanmayı. Bu gerçekten harika bir şey, onu belirteyim ben.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok yönlü müzik anlayışınız var.
Çok sağ olun.
Evet, NLP yani beyin ve zihin programlama gerçekten harika bir konu. Gerçekten kişisel gelişimde bana göre temel olabilecek bir kavram ve hep belirtiyorum ben kişisel gelişiminde iskeleti, yani bütün kemik sistemi buraya bağlı doğal olarak. Biz bugün temsil sistemlerinin 3. bölümünü inşallah gerçekleştireceğiz. Fakat NLP'de haftalar önce başladık bu konuya.
Evet.
Takdir edersiniz ki bireyin kendisine dünyayı ifade etme biçimi farklı farklıdır. Bütün bireylerin farklı. Buradaki ana temel öge bizim zihin haritalarımızın farklı oluşu ve temsil sistemlerimizin farklı oluşu. Daha önce de belirttiğimiz çatışmaların temelinde birbirimizin temsil sistemini bilmememiz, sanki bütün insanların bizim gibi görüyor, bizim gibi hissediyor, bizim gibi düşünüyor, bizim gibi algılıyor, bizim gibi değerlendiriyor Yanlışı yatıyor. Temeldeki yatan yanlış bu.
Ya da varsayıyoruz.
Tabii böyle düşünüyoruz. Öyle olduğunu zannediyoruz. Aslında gerçekte öyle bir şey yok.
Yok.
Bütün temel problemlerin işte ana başlangıç noktası bu oluyor. Ve bizim gibi olmayınca, bizim gibi davranmayınca muhatabımız farklı biçimde eylem, sözel veya fiziksel ortaya koyduğunda büyük bir şaşkınlık yaşıyoruz ya. Bu nasıl bir insan? Yani nasıl benim gördüğümün, hissettiğimin, düşündüğümün dışında hareket ediyor diye.
Nasıl anlamaz beni?
Yaşa. O kadar önemli.
Çatışmaya gidiyor.
Mesele bu. Yani ben anlatıyorum ama o nasıl anlamıyor? Çünkü temsil sistemi farklı olunca, zihin haritası farklı olunca doğal olarak algı sistemi de değişiyor. Yani dünyayı ve çevrenizi nasıl algıladığınız farklı bir pozisyon alıyor. Farklı bir biçim alıyor. Bu da bizi şaşkınlığa sürüklüyor veya o insanı olağanın dışında farklı görmemizi sağlıyor. Bu ne demek? Bu o insanı size karşı itici hale getiriyor. Yani sizin gibi olmayınca doğal olarak o insan size karşı veya sizin açınızdan itici bir pozisyon alıyor. Bu son derece yanlış bir düşünce biçimi. Gerçek anlamda temsil sistemlerini öğrendiğimizde, NLP öğrendiğimizde dünyayı bizim gördüğümüz gibi değil de çok farklı olduğunu idrak edebiliyoruz. Beni en çok üzen noktalardan birisi şu oldu. Tahminen bir 15 gün olmadı belki daha önceki süreçte Milli Eğitim Bakanlığı ve Kayseri Valiliği'nin ortak organizasyonuyla öğretmenlerle ben bir sohbete katıldım. Konuşmacıydım. Orada Kayseri'nin çok farklı okullarından gelen öğretmenlerle muhatap olduğumda şu soruyu sordum. Dedim ki NLP bilir misiniz? Yani bu konuda hiçbir bilgi sahibi oldunuz mu bugüne kadar?
Hı hı.
Veya eğitimlerinizde aldınız mı? O kadar üzgünüm ki hiçbir öğretmenin, tek bir öğretmenin dahi NLP'yi bilmediğini, temsil sistemlerini bilmediğini, dolayısıyla bu konuda bilgi sahibi olmadığı için doğal olarak öğrencilerin nasıl yaklaşacağını da bilmediğini gördüm. Buna şahitlik yaptım. Bu konuda son derece üzgünüm ben. Aslında eğitim sistemimizde NLP olmasa dahi veya kişisel gelişim olmasa dahi hiç olmazsa temsil sistemleriyle öğretmenlerimizle bir şeyleri aktarıp o insanların en azından önce kendilerine sonra da öğrencilerini nasıl tanıyacaklarını, velilere nasıl davranacaklarını, nasıl yaklaşacaklarını bilmelerini çok arzu ederim ben.
İletişim kazalarının önüne geçilmiş olur.
Müthiş bir şey yani bu Fatih'ciğim. Yani bunu ben utanıyorum, yani kelimelerle ifade etmeye utanıyorum. Çünkü bir öğretmenimiz sınıfa girdiğinde öğrencilerin hangi temsil sistemine ait olduğunu bilmezse o sınıfta takdir edersiniz ki başarıyı bekleyebilmek, bütün çocukların başarılı olmasını arzu etmek mümkün değil.
Hı hı. Mümkün değil.
Bana göre burada öğretmen de büyük bir şaşkınlık yaşıyordu.
Hı
Yani bir kısım öğrenciler iletişimde gayet başarılıyken veya öğretmenin söylediklerini anlarken diğer iki grup öğrencinin o birinci grupta olduğu gibi öğrencilerin anlayamaması gerçekten hem öğrenciler açısından hem öğretmenler hem de veliler açısından bana göre çok ciddi sıkıntılarını da beraberinde getiriyor. Ben bu konuda hakikaten özellikle Milli Eğitim Bakanlığımızın Milli Eğitim Müdürlerimizin daha ciddi bu hususlara eğilerek, gerekirse müfredatta değişikliklere giderek veya ek yaparak bu konuları işlemelerini hasreten arzu ediyorum, rica ediyorum, önemsiyorum. Çünkü bunu bilmeden yani öğretmen yetiştirmek çok bana göre doğru gelmiyor. Çok açık ifade ettim, beni bağışlasınlar. Burada hiçbir art niyetim yok. Hiçbir yanlış bakış açım yok ama bu eksikliği gidermek zorundayız. Şahsım dahil hepimiz üzerimize düşeni yapıp gerçekten saygıdeğer öğretmenlerimize bu hususu aktarmamız lazım. Bu konuda bilgi sahibi olmalarını sağlamamız lazım. Veya bu konuda bilgi sahibi olmak için kimlerle baş başa olmaları gerektiğini veya iletişim kurmaları gerektiği konusunda bunları uyarmamız lazım.
Temas kurulacak.
Aksi halde hem ülkemiz hem de insanımız çok şey kaybeder diye belirteyim ben. Bunu dillendirmek zorundaydım. Çünkü birebir yaşayınca gerçekten bunun benim üzerimdeki etkisini anlatabilmem mümkün değil veya üzüntümü tarif edebilmem mümkün değil ki ben çok pozitif bir insanım yapı olarak genel anlamda.
Evet, kesinlikle.
Şimdi belirttik, dedik ki temsil sistemleri bir görsel, bir işitsel, bir de dokunsal tip model vardır dedik veya biçimi şekli vardır dedik. Somut bundan örnek verelim. Diyelim ki bir markete girdik, bir mağazaya girdik. Görsel bir birey rahatlıkla bir şey gördüğünde sever ve alır. Yalnızca görüntüyle. Ama işitsel bir insan gider, o gördüğü şeyi bir markette veya bir mağazada ses çıkarmasa dahi iradesi dışında kulağına yaklaştırır, sallama ihtiyacı hisseder. Yani bir cep telefonu. Yani bunu salladığımızda ne hissederiz? Hiçbir şey.
Bir şey aslında.
Ama o sesi, o rüzgarın sesini, yani o cismin çıkardığı sesi duymak ister. Bunu arzu eder. Dokunsal bir insan da yalnız görmeyle geriden tatmin olmaz. Veya diyelim ki onun sesiyle tatmin olmaz. Mutlaka o cismi eline alıp dokunması gerekiyor. Yani onu tabiri caizse okşaması gerekiyor. Yani onun kendi üzerinde duygu olarak nasıl bir duygu bıraktığını hissetmesi gerekiyor. Ancak ondan sonra o konuda karar verebiliyor. Mesela bir kısım değerli izleyicilerim var benim. Çok net iletişim halinde söylerler. Hocam biz gözümüzü kapatıp yalnızca sizi kulaklıkla veya normal televizyondan veya Facebook'tan dinleyerek çok rahat anlıyoruz ve tatmin oluyoruz. Bir kısım değerli izleyicilerim diyor ki hocam biz sizi hem görsel olarak yani göreceğiz hem duyacağız. Bunlar görsel. Diğerleri gözünü kapatıp dinleyenler işitsel.
Bir hanımefendi, kendisi yine yazar, değerli bir insan. Tahmin ediyorum bir 5 yıl kadar veya 6 yıl kadar önce bana geldiğinde dedi ki hocam dedi, ben sizin televizyon programlarınızın gece tekrarını izliyorum. Gözümü kapatıyorum diyelim gece 2'de 3'te kaçta veriyorsa o saatte onu dinliyorum ve çok mutlu oluyorum. Yani gözümü kapatarak işitsel, hanımefendilerin çoğu takdir edersiniz işitsel.
Hı hı.
Bir kısım yine değerli izleyicilerim diyor ki hocam biz sizi izliyoruz, dinliyoruz, gözlemliyoruz, görüyoruz ama arzu ediyoruz ki yani bulunduğunuz yere gelip en azından bir elinizi sıkmak, bir kolunuza dokunmak. Bakın yani o kadar ilginç bir şey ki dokunsal bir birey mutlaka yani hem görerek hem işiterek bir şeye şahitlik yaptığı halde mutlaka o cisimle veya o kişiyle eğer imkanı varsa tabii yakınlaşarak en azından elini sıkmak, ona dokunmak istiyor. Bu çok doğal bir şey. Belki birçok insan açısından çok antipatik gelebilir. Ya bir insan yani niye birine gelip de elini sıksın veya dokunsun diyen ama bunu yapmak zorunda. Bunu yaptığında gerçek anlamda o iletişim onun üzerinde bir anlam ifade ediyor. Bunu yapamadığı anda eksiklik hissediyor.
Kesinlikle.
Doğal olarak bu insanları çok normal karşılamak lazım. Daha önce açıkladık, dedik ki toplum içerisinde bir kısım insanlar yakınlaştıklarında, dostu, arkadaşı, eşi her neyse birlikte olduklarında veya ebeveyn olarak, çocuk olarak yani birbirleriyle hemhal olurken dokunarak yaklaşım arzu ederler. Ama bir kısım insanlar da bundan çok huylanırlar. Yani rahatsızlık hissederler. Bana niye dokunsun? Veya ben ona niye dokunayım? Niye sarılayım? Dolayısıyla burada art bir niyet olmadığı sürece bu işin çok doğal olduğunu, o insanı mutlu etmek için gerçekten ona yaklaşmanın onun için çok özel bir durum olduğunu bilelim. Yani o insanın mutlu olması için, tatmin olabilmesi için en azından size daha yakın olması için, size bağlanabilmesi için, sizi sevebilmesi için, bunu tabii karşı cins olarak söylemiyorum. Yani birey olarak, insan olarak diyorum algıladığımızda bu fırsatı bu insanlara vermek lazım veya bunu o insanlar üzerinde uygulamak lazım.
Hı hı.
Burada hiçbir sıkıntı yok. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin sevgiye, saygıya, değer görmeye ihtiyacı var.
Değer görmüyor.
Dolayısıyla bunu ancak bu şekilde bir iletişimle sağlayabiliriz. Bunun dışında bir şeyi sağlayabilme şansımız var mı? Bana göre çok sınırlı. Yok demiyorum ama çok sınırlı.
Hı hı.
Yani aklımızı kullanmak zorundayız. Yani o insanların gerçekten bir şeyleri farklı algıladıklarını, farklı değerlendirdiklerini idrak içerisinde olmamız gerekiyor. Zaten bunu başaramazsak toplum içerisinde iletişim kurma gibi bir şansa sahip değiliz. Ve bizim toplumumuzun, bağışlayın beni, en büyük sıkıntılarından biri iletişim noktasındaki yetersizliktir.
Nasıl? Şöyle, ben işitselsem benim muhatabım dokunsal veya görselse anlasın derim. Bir görselsem işitsel veya dokunsal insan beni anlasın derim. Yani anlaması için iletişim kurmak zorundasınız. Ona derdinizi anlatmak zorundasınız. Yani Anadolu tabiriyle ona meramınızı aktarmak zorundasınız. Dolayısıyla karşınızdaki insan sizin ne düşündüğünüzü veya kendisinden ne beklediğinizi anlayamaz, algılayamaz. Yani onu o konuda siz yardımcı olacaksınız, öncü olacaksınız. Dolayısıyla ondan sonra o size yardımcı olur. İyi de hocam bu nasıl olacak? İşte bu temsil sistemlerinin ne anlama geldiğini bilmekle olacak.
Bilmekle.
Temsil sistemlerinin nitelikleri, özellikleri nedir? Yani görsel bir insan neyden hoşlanır? Dokunsal bir insan neyden hoşlanır? Diyelim işitsel bir insan neden hoşlanır veya neden hoşlanmaz? Onlara nasıl yaklaşmalıyız? Onlarla nasıl iletişim kurmalıyız? Doğal olarak bu nedenle öncelikle benim değerli izleyicilerden arzum, isteğim şu: kendi temsil sistemlerini bizim verdiğimiz bu ipuçlarına dayanarak tespit etsinler. Yani bir insanla iletişime geçtiklerinde o insan nasıl bakıyor, nereye bakıyor, bunu öncelikle kavrayacaklar. Sonra nefesi nereden alıyor? Görseller üst bölümden alırlar. İşitseller orta, karın bölgesinden alırlar. Dokunsallar da tabandan alırlar. Yani nefesini nasıl alıyor, veriyor? Konuşma üslubu nasıl? Çok seri mi? Görsel, daha önce bahsettik, resimlerle, videolarla hayal kurduğu için veya kendini ifade etmek istediği için çok seri konuşur. Çünkü çok seri gider resimler. Işık hızında takdir edersiniz. Yani bir şey olduğunda der ki, ya şimşek çaktı der beynimde, bakın.
Evet.
Görseldir. Yani hızlı gidiyor şimşek hızıyla. Diğeri daha sakindir. Daha teferruatçıdır. Daha çok detaya iner. İşitseldir hanımefendiler. Yani daha çok irdeler. Diğeri daha çok ayağı yere bakar, basar. Daha çok gerçekçidir. Daha çok hissederek bir şeyi anlatır veya dinler. Bu nedir? Dokunsaldır. Şimdi bir kere bu çok basit ipuçlarını dahi elde ettiğimizde önce kendimize bir durup düşünelim.
Dokunsal.
Gözlerimizi kapatalım. Hoca bir şeyleri anlatıyor. Peki ben bu anlatılanın neresindeyim? Bir kere bunu tespit ettik mi? Yani benim temsil sistemim şu. Peki Fatih Bey'in ne? Ben şimdi onu da tespit ediyorum. O zaman benim Fatih'e yaklaşımım onun temsil sisteminin uygun olan biçiminde olacak. Yani onun hoşuna gider biçimde olacak. Ama bana uygun, ona uygun olmayan bir biçimde yaklaşırsa hiçbir biçim ve şekilde normal iletişim kuramam.
Şimdi toplumda ilk ilişkilerde karşı cinsle de aynı cinsimizde de, yani dostluk, arkadaşlıkla da sevgili boyutunda veya eşlik boyutunda da önce her şey normaldir. Çünkü hiçbir şeyi gözümüz görmez. Özel duygular taşıyoruz. Dost olmak için de öyledir. Yani sevgili değil. Bir gruba yaklaştığımızda onlarla dost olmaya arzu ederiz. Ve onların her türlü davranışını normal gibi algılarız. Bu duygusal olduğumuzdan. Ama bir süre sonra gözümüze batmaya başlar. Yani önce normal zannettiğimiz şey. Burada nedir? Hem sistemi devreye girer, ayıklamaya başlar yani.
Devreye giriyor.
Der ki bak şu olumlu davranış, şu olumsuz davranış. Bu sefer seçici olmaya başlar. Bu sefer başta çok yakın hissettiğimiz insana karşı bir soğuma başlar. Yani bir uzaklaşma arzu ve isteği başlar. Bu hepimizde olur. Veya ayıklarız insanları. Yani bu insan benim kalıbıma uygun, benim düşünceme uygun, benim gibi diye ayıklarız veya bana hiç benzemiyor, dolayısıyla uzak durayım. Bu sıkıntı verecek diye. Onu temsil sistemi olarak tanıdığımızdan değil, bilinçaltıyla hareket ederiz. Ama bunu ilmi, bilim boyutunda gerçekten bilinçli olarak yaptığımızda kazancımız çok daha fazladır ve çok daha fazla. Ve bu arada birçok insanı da kaybetmeyiz. Dostu kaybetmeyiz. Niye? O insan bizden farklı düşünüyordu. Farklı algılıyordu. Farklı görüyordu. Farklı hissediyordu. Farklı yorumluyordu. Burada dostlukta bir beis yok ama biz bunu tespit edemediğimiz anda o insanın sanki bize karşı aksi gibi veya bize karşı olumsuz gibi hissederiz. Ama bunu derken toplumda gerçek anlamda negatif olumsuz insanlar vardır.
Evet.
Menfaatçi insanlar vardır.
Mutlaka vardır.
Ama biz temsil sistemini bilmeyince alayını aynı kefeye koyarız. Aynı sepete koyarız ve yanlış değerlendiririz. Bu noktada akıllı olmakta büyük yarar var. Vakit nasıl bilmiyorum.
Peki hocam, vaktimiz biraz birkaç dakikamız var ama bir başlık açmak isterim.
Ama
Belki bu programın dışına çıkabilir. Temsil sistemleri zaman içerisinde sorulan sorulardan yola çıkarak gidiyoruz.
tabii
Zaman içerisinde temsil sistemlerinde bir değişiklik veya değişikliğe uğrama veya farklı bir yere kayma gibi bir söz konusu ya da kişi kendini birazcık daha başka bir yere kanalize etmek gibi bir şey söz konusu olabiliyor.
Fatih'ciğim harika bir soru. Çok da cevabı önemli bir şey bu. Bir kere temsil sistemini değiştirme şansımız hiç yok Fatih'ciğim. Şimdi 1, 2 veya 3 temsil sistemi hepimizde var. Ama bunun biri baskın, biri ağır.
Bir basit.
Şimdi ben zayıf olan yönümü bilirsem, diyelim ben işitsel bir insanım. Görsel boyutumu güçlendirmem için ne yapmam gerekiyor onu öğrenirim ve onu da güçlendiririm.
Evet. Evet.
Niye? Oradan da yararlanayım diye. Çünkü tek tem sistemi, yani yoğun baskın olan tem sistemine göre hareket ediyoruz. Ona göre davranıyoruz. Ona göre algı sistemimiz çalışıyor. Ona göre zihin haritamız programlanmış. Ama ben o eksik olan, yani ikinci ve üçüncü tem sistemimi de fark edebilirsem Fatih'ciğim, onu da geliştiririm. Nasıl?
Ben diyelim dokunsal bir insanım, işitsel veya görsel bir insanla bir araya geldiğimde ben de onların özelliklerine yakın davranış biçimini, ifade biçimini ortaya koyabilirsem, yani ya ne oluyor bu adama, yıldırım gibi konuşuyor, arkasından atlı koşuyor diye değil de ben onu anlamaya çalışırsam hızlı konuşmasının nedenini veya yavaş konuşmasının nedenini, bu sefer iletişim güçlenir.
Evet.
Yani ben de ona aynı olamam ama ona benzemeye çalışırım. Yani dokunsalım çok yavaş konuşurken birazcık daha hızlanmaya çalışırım. Onunla ifade biçiminde, yani ona yaklaşımımda biraz daha hızlı konuşmaya çalışırım. Yani onu mutlu etmeye çalışırım. Aslında benim temsil sistemim o değil ama hiç olmazsa ona yakın olayım. Yani onu rahatsız etmeyeyim. İşitsel noktasında da böyle. İşitsel çok detaycı Fatih'ciğim, bayanlar. Yani haklı olarak, çünkü sistem ona göre dizayn olmuş. Yani kadın ivik ivik arayacak bir şey. Yani sorgulayacak, araştıracak, en ince detayına inecek. Beyefendi görsel. Diyor ki ya ne oluyor kardeşim? Sen ne biçim insansın diyor ya. Bak al veya alma. Bırak. Ama o onu yapmak zorunda. Onu yapmazsa onu alamaz. Tatmin de olamaz yani. O zaman beyefendi sabredecek, sakin olacak. Eşinin bir şeyi incelemesini, irdelemesini normal karşılayacak.
Hı hı.
Ona kızmayacak. Ona gülümseyecek. Ona karşı anlayışlı olacak. O da beyefendiyi fark edecek. Yani bir görüşte bir şeyi beğenip aldığında veya almadığında eleştirmeyecek. Diyecek ki benim eşim görseldir. O sevdi veya sevmedi. Ben sorgulamayacağım. Niye sevmedi? Ya bir görüşte alınır mı? Neden aldın demeyeceğim bakın. Yani burada ne oluyor? Bir yönümüzü ona göre geliştiriyoruz.
Evet.
Çok özel bir şey. Gerçekten sorduğun soru mükemmel bir soru. Bunun cevabını vermek zorundayız. Birçok insanın belki kafasında soru olarak kalacaktı bu.
Evet.
Yani neden acaba olur mu olmaz mı diye. Hayır, yani kişilik boyutunda veya temsil sistemimizde değişim olmaz ama muhatabımızın temsil sistemine nasıl yaklaşacağımız konusunda biz kendimizi eğitebilirsek, bilgi birikim sahibi olabilirsek fevkalade başarılı oluruz her türlü iletişimde.
Bir eğitme şekli olur. Çok sağ olun hocam. Hocam programımızın bugün de sonuna geldik. Böyle keyifli bir yerde yine kesmek durumundayız.
Sohbet aslında Fatih'ciğim.
Evet.
Bizimki sohbet. Tamamen.
O işte değerli bilgilerin akışı bir yerde zamanla da kalınca belki önümüzdeki programda buna bir devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Harika. İnşallah. Devam et. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir başka programda yine görüşmek dileğiyle değerli hocamla hoşça kalın.
Sağ olun. Bütün saygıdeğer izleyicilere ben de selam ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.